Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte En Son Ayrılan oynuyoruz. Oyunumuza girelim. Oyunun resmi bu. Oyunu bilen vardır yani. Oyunda kolay bir oyun yani. Oyunun hiç zor tarafı yok. Hemen oynaya basalım. Arkadaşlar ben bu oyunu oynamıştım. Yani bir kazanım var. Hazır mısın diyor. Evet hazırım. Hayır hazırım. Bekliyorum. Hazırsın diyor. Hazır mısın? Neyse. Evet hazırım. Bekliyorum. Hadi bekliyorum hala. Kurallar mı? Kural 2. İyi eğlenceler. Bam. Bam. Aa, arkadaşlar ben level 1 olmuşum. Level 1 mi? Bilirim. Bilir. Neyse. Aa, arkadaşlar ben bunu hiç döndürmedim. Demek ki petler buradan çıkıyor arkadaşlar. Ben hiç bilmiyordum ya petler. Ama pet açacaktım. Oyun arkadaşlar bence çok kolay. Kazançlar. Arkadaşlar oyunda birinci benmişim. Bu oyunda bir kazanacağım. Bu oyun kazanacağım. Var ya çok güzel olacak da jetonlar ne? Neyse. Nasıl söylüyorsunuz ya? İlk başta ta yeni oynuyorsunuz. Ya ta yeni başladık ne zaman? Petim var mı? Yok. Takmamışım ya. Yakında başlıyor, oyuncular ışınlanması bekliyor. Yaşayan oyuncular 33, 32. Nasıl söylüyorsunuz? Ta yeni başladık ya. Oyun 2 içinde başlıyor. Oyun 1. Neyse. Çember 2 içinde küçük. Tamam bekliyorum. Çember küçülüyor. Hayatta kalan oyuncular 33. Şu an nasıl söylüyorsunuz ya? Görünüşe göre dönme dolap kırılmış. Dönme dolaba bineceğim. Yine çember küçülüyor. Hemen şuna bineyim de. Dönme dolapta. Allah. Uy. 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 Ay. Amanım. Allah. Ha. Bir içinde de ne? Çember arkadaşlar bayağı bir küçüldü. Allah karlar geliyor. Ben birinin arkasına geçeyim. Yaşayan oyuncular 24. Ne çabuk ya.
Ne çabuk ölüyorsunuz. Tamam be, kolay. Ne oluyor? Diyemiyorum he. Nasıl ölüyorlar arkadaşlar ya? Nasıl ölüyorsunuz? Çemberden neden çıkıyorsunuz? Yoldan çekil. Kolay. Hiç kimse ölmez. Ölmedi değil mi? Evet, ölmedi. Hala 18 kişiyiz. Uy tamam. Aa. Çember. Herkes bir hamburger nam nam nam. Hamburger güzelmiş. Hamburger. Hayatta kalan oyuncular. Ne bu? Yanlışlıkla birisine bastım herhalde. Evet, birisine basınca çıkıyor. Ateşin içine basma. Neyse, bana bir şey olmadı. Şu an arkadaşlar ben iyiyim. Nasıl ölüyorsunuz ya? Sakın buna basmayın, yoksa ya şuraya ya şuraya ya şuraya. Şuraya çıktılar. Aferin. O salyangoza dokunmayın. Nerede? Nerede salyangoz? Neyse. Aa, exit. Exit'a gideceğim. Yok ya, giremedim be. Rastgele bir kişi. Aha, dev olacak birisi. Kim? Ben mi? Ben olayım. Kim oldu? Bir erzak mı? Nereye düşecek? Allah. Nereye düştü? Aa, hamburger. Nam. Hamburger de yedim. Bu ne? Orada bir şey mi var? O neydi? Büyük taşlarına dikkat. Eyvah. Buyur. Bu sakın. Ya neden? Neden ama ya? Şimdi ben hem ikisiyle mi uğraşacağım? Aslında tam şu meteorlar gitse iyi olacak arkadaşlar. Hop. Aha. Tek meteorlar kaldı. Nasıl söylüyorsunuz be? Çok kolay. Arkadaşlar ben kesin yine hayatta kalacağım ya. Bir kaktüs bir içinde ortaya çıkacak. Tamam be, kolay kolay. Hala iyiyiz. Kara dikkat et. Nerede? Kar. Nerede? Merhaba kar. Kar burada.
Mr. Beast'in arkadaşı mıydı o kar? Evet o. Merhaba kar. Kar, kal. Nasıl okunuyorsa artık. Zombi kar. Zombi kar. Kar. Neyse işte. Zombi karın canı az. Allah. Ne oluyor la? Arkadaşlar boss gibi de lazer atıyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyuna güncelleme mi geldi? Ben hiç görmemiştim o boss gibi diye. Rastgele bir oyuncu bir içinde bir hız bobini aldı. Kim aldı, ben mi? Neden ben değil? Neyse bir işe yaramaz. Hayatta kalan oyuncular 7 mi? Nasıl öldüyorsunuz ya? Eyvah. Neyse ölmedim. Ölmedim. Şanslıyım. Ölmedim. Arkadaşlar iyiyim. Yes be. Büyüyen bir asit oraya. Aha. Asit mi? Yok sakın. Allah asit. Ölüyordum arkadaşlar be son anda. Ne? Bir de bir uzaylı istilası başlayacak mı? Hayır. Eyvah. Dur dur. Uzaylılar çeker şimdi beni. Neyse arkadaşlar ben burada kazanacağım. Uzaylılar bir şey yapmıyor değil mi? Neyse iyiyim. Aferin. Allah biri lazer silahı aldı. Lazer silahı alan kişi öldü. Sadece bir kişi alacak. Evet, rastgele bir kişi bir için. Aa, biri küçülecek. Ben değil değil mi? Ben değil. Ben küçülmedim. Başsız altlı bir içinde gelecek mi? Benden kaçamazsın diyor. Ne bu şimdi? Allah! Patlıyor. Hayır hayır hayır. Bir şey olmadı. <laughs> Dur ben de üstüne atlayayım bunun. Neyse atlayamadım. Uy. Nerede? Şu an alınıyor mu? Şuradaki şey alınıyorsa iyi. Allah bayağı bir canım gidiyor. Hayır. Öldüm. Lobiye geri dön. Arkadaşlar kazanamadım ya. Oyna. Level 2 olacakmışım arkadaşlar. Neredeyse level 2 olacaktım. Az kalmış. Bam. Bam. Piu.
Aha. Aa, petlerimi takmayı unuttum ya arkadaşlar. Neyse, oyunda birinci benim. Uy. Ne? Yaşayan oyuncular 4. Aa, 4 kişiyiz. Arkadaşlar kesin ben kazandım. Çünkü 4 kişiyiz. 4 kişiyiz. Tamam be, ben kesin kazandım. Yakında başlıyor, oyuncuların ışınlanmasını bekliyor. Şu an 4 kişi, yaşayan oyuncular 4. Oy. Çember rastgele bir kişi zehirli bir patates aldı çubuk. Ama birisini attı. Sakın bana değil. O. O biri öldü. O zehirli patatesi sakın bana verme. Aa, fare mi? He he. Allah. Sular yükseliyor. Hayatta kaldım. Tamam. Allah. Aa, zıplıyoruz. Bu salyangoz sonsuza dek bizimle mi? Salyangoz da zıplıyor. Seviye 2'ye yükseldin. Hem zıplıyorken evet, tamam. Şu an ben kendim zıplıyorum. Şu an yakalanmayacağım. Aa, exit. Exit. Neyse. Geçebilir miyim ki ya? Yok. Allah. Kar topları yağıyor. İki içinde dev bir kar topu oluşuyor. Vurulmayın. Çok kolay. Al, vurulmadık. Yakan toplar bir içinde, çabuk yan tarafa git. Ya ne demek yani? Yan tarafa git. Allah. Kafa. Hamburger. Nam. Çember küçülüyor. Ne kadar küçülecek? Bu kadar mı? Güzeldi. Bir zombi. Zombiler. Hop bam. Allah. Zombinin kafasında. Neyse ben arkadaşlar ben iyiyim. Bir tuvalet iki içinde ortaya çıkacak. Lazerden kaç. Ne olmuş? Ben şu an iyiyim. Zombilerin üstünde şu an arkadaşlar iyiyim. Bu nasıl şans? Aha. Hız bobini. Ama gerek yok. Allah. Ha. Yastık. Yastık savaşı. Pıçu pıçu pıçu. Al. Şu an. Al. Hı. Ol.
Al. He, al. Kime vuruyorsun sen? Sen kime vuruyorsun? Al. Aa, hamburger. Hız bobinimle win. Win. Rastgele bir kişi. Aa, rastgele bir kişi iyileşecek dedi ve ben iyileştim. Çok sirk. Dur. Sirk derken dur. Ne bu? Ne bu şimdi? Bundan mı korkacağım ya? Bende hız bobini var. Bana bir şey olmaz. Oy. Ölümcül bir salyangoz. <laughs> Beni kovalamıyor. Ana, hız bobinim gitti. Bana gelmesin. 3 top ortaya çıkacak. Nerede? Nereden çıktı? Allah. Ölüyordum. Exit. Tadını çıkar mı? Yemeyeceğim. Aa, 7 canı doldu. Benim canım dolu zaten. Canım azaldıysa hamburgeri yerim. Canım dolur herhalde. Allah. Geldiler. Ufalar geldi. Neyse, bir şey yapamazlar ya. Bir şey yapamıyorlar. O bomba. Ona rastgele bir kişi 2 saniye içinde at. Ne bu şimdi? Aa, atlayamıyor. Demin 2 atlayamıyor ki. Ye, çok güzel. Ama zıplayamıyor. Ben zıplayabiliyorum. Çember 2 içinde kontrol edilemez bir. Çemberin içinde kal. Hayatta kalan oyuncular 2. Tamam, çemberin içinde kalırız. Tamam. Yine mi? UFO'lar, UFO'lar değil. Nasıl? UFO, UFO'lar. UFO'lar, UFO'lar. Aa. Arkadaşlar orada bizi istiyor. Ölüyordum. Rastgele bir kişi. Aa, kafam büyük oldu. Allah, saçım gitti. Elim gitti. Elim gitti. Elim gözükmüyor. Kel kaldım. Kel oldum. Artık ben bir kelim. Ne? Karakterim kel oldu ya. Böyle bir şey olabilir mi? Tamam. Bir şey olmaz ya. Huba. Huba. Tamam. Hop tamam. Hadi. Rastgele bir oyuncu hız bobini alacak. Yine ben aldım. Çok şanslıyım. He. Rastgele bir oyuncu. Aa, yer çekimi bobini. Onu da ben aldım. Ya böyle bir şans olmaz. Bunu da ben aldım. Bir erzak düşüyor. Düşüyor mu? Nerede? Aa, erzak.
Nerede erzak? Erzak alacağım. 3 top çıktı. Nerede? Hadi. Ha, erzak. Eyvah. Huhu, zıplayacağım ben. Çeme. Allah. Kuş. Yastık savaşı. Bende bir sürü bir eşya var arkadaşlar. Hop zıpla. Gel. Gel buraya. Harita. Ateş mi olacak? Neyse bana bir şey olmadı. Hamburgerimi yemeyeceğim. Ne oluyor? Ha, erzak. Mayının üstüne basma. Nerede mayın? Ve bu ne? Mayın yok ki. Neyse. Oğlum. Mayın derken bunlar mı mayın? Oğlum bunlar topa atar. Küçük yıldırım mı? Dikkat. Şu an ne oluyor? Canım azaldı. Ama bayağı bir azalmadı. Hamburgeri elimde yok resmen. Buyur. Ham. Oha canım doldu. Arkadaşlar bu oyunu oynuyorsanız ve canınız çok azsa yemek yiyin oyunda. Hemen canınız doluyor. Ama şu an ben yanıyorum. Hayır, ölmeyeceğim. Kazanmaya çalışacağım. Aha, boss tuvalet. Aha. Ateş etti. Hop. Aha. Ölmedim. Oyunun kazananı benim. Yes be. Enes Berk Kaya 15 kazandı diyor. Kazandım. Bayağı bir zormuş be. Hayatta kalan oyuncular 1. Arkadaşlar kazandım. Yes be. Uy. Bayağı bir zordu. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.